Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. İlk günümle alakalı size birkaç bilgilendirme yapayım dedim. İrlanda'ya ilk geldiğiniz zaman nelere ihtiyacınız olacak, neler yapmalısınız? Ee, bunlardan kısaca bahsetmek istedim. Şimdi bugün benim ilk günüm. Geldim ve, e, neler yaptım, neye ihtiyacım vardı? Siz geldiğiniz zaman neler yapacaksınız? Yani neler yapmanız gerekiyor? Bunlardan kısaca bir bahsedeyim. Şimdi ilk önce geldiğim zaman tabii ki direkt olarak bir otobüs kartı almaya çalıştım ki aldım zaten. Ee, otobüs kartı Leap Kart diye geçiyor burada. Leap kartı neden önemli? Leap Kart olmazsa, e, İstanbul'daki gibi düşünün ya da işte yaşadığınız şehirde gibi düşünün. Oradaki öğrenci kartı olmazsa ne kadar fazla ödüyorsanız burada da aynı şekilde fazla ödüyorsunuz. Yani Leap kartınız varsa bir euro ödüyorsunuz. Eğer ki yoksa iki euro ödüyorsunuz. Tabii bu ya-, yaş sınırına göre de değişiyor. Bir de arabaların gittiği mesafeye göre de değişiyor tabii ki. İşte o yüzden Leap Kart önemli. Ee, özellikle Euro da bizim için önemli olduğu için bir euro bile çok fark ediyor. O yüzden buna dikkat ettim. Hemen gittim Leap kartımı aldım. Şimdi Leap kartı aldıktan sonra tabii bu Leap Kart nasıl alınıyor? Bunu da hemen anlatayım. Ee, Leap kartın kendi bir tane e-ticaret, e-ticaret diyorum. Leap kartın kendi bir tane sitesi var. Ee, bu siteden direkt olarak başvuru yapıyorsunuz. Yaptığınız bu başvuruyu, e, onayladıktan sonra ödemesini yapıyorsunuz. beş euro ödemesi var. Artı kendiniz içerisinde ne kadar para atmak istiyorsanız onu da seçip direkt olarak online bir ödeme yapıyorsunuz. Euro olarak ödeme yapıyorsunuz. Eğer Euro hesabınız yoksa zaten direkt olarak yine bankadan, e, Euro'ya çevrilip kesilebiliyor. Yani sadece yurt dışı kullanımına açık olması yeterli olacaktır. Bu online başvuruyu gitmeden önce lütfen yapın arkadaşlar. Yaptıktan sonra, e, direkt olarak gidip kartınızı alabilirsiniz. Bu önemli. Çünkü diğer türlü gidip orada uğraşabilirsiniz. Bir de, e, hiç dil bilmiyorsanız orada da bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. E, bunu yaşamamak için o yüzden gidip bunu halletmeniz, yani online olarak başvurup sonra gidip direkt kartınızı almanız daha makul olacaktır. Oraya gittiğiniz zaman da direkt size vermeyecek zaten. Yani vermiyor öyle hemen. E, orada olsam bile vermiyor. Yani direkt başvurup alamıyorsunuz demek istiyorum. O yüzden online'ı yine orada da başvuru yapmanızı istiyor. O yüzden bunu önceden halletmenizde fayda var. Şimdi bunu hallettiğinizi varsayıyorum. Ee, bunun nasıl detaylarını dediğim gibi açıklamada paylaşacağım. Hangi siteden yapıyorsunuz bunu paylaşıyor olurum. Ee, direkt olarak oradan zaten karşınıza bir form çıkacak. Bu formu doldurabilirsiniz. Formu doldurduktan sonra zaten adım adım sizi ilerletiyor olacak. Burada s-, öncesinde şöyle bir şey yapmanız gerekecek. Nerede kaldığınızı belirtmeniz gerekiyor. Yani, e, hangi adreste kaldığınızı belirtmeniz gerekiyor. Bunun belli olmuş olması gerekiyor. Burada belki, e, bilmediğiniz şu, olab-, şu olabilir. Eircode diye bir kod var. Eircode'u seçmeniz gerekiyor. Eircode'u nasıl seçiyorsunuz? Bu da önemli bir detay aslında.
Eircode da şu arkadaşlar, yaşadığınız yerin bir kodu var. Örneğin bir kodu girdiğiniz zaman o kodun açık adresi çıkıyor. Yani bu yoksa direkt oradan kendi Eircode'unuzu da bulabiliyorsunuz. Buraya da yaşadığınız yerin adresini girmeniz gerekiyor. Eğer ki bununla ilgili bir sıkıntı yaşarsanız detaylı olarak bununla ilgili bir problem de bir videoda çekerim. Arkamdan da çocuklara bağlı, bağırıyorlar, dikkatimi dağıtıyorlar. <laughs> Neyse. Dublin sokaklarında yürürken biraz sizinle muhabbet ediyorum. Sakin bir yerdeyim Allah'tan da. Neyse. Devam edelim. Leap kartımızı aldık. En önemlilerden bir tanesi buydu. Şimdi bir banka kartına ihtiyacımız var. Bir de sim kartına ihtiyacımız var. Öncelikle sim kartına geçelim. Çünkü sim kartımız olmadan internetimiz olmayacak. İşlem yapamayacağız. Sim kartla alakalı şöyle direkt olarak e, burada iki üç tane firma var. İşte Vodafone da var. Three de var. Bir tane de FlyGo muydu? O tarz bir tane daha var. üç beş tane var böyle. Bunları da alt e, açıklama satırına yine yazıyor olurum. Yani hangileri var diye. Benim hatırladığım kadarıyla siz de farklı bir şey biliyorsanız onları da eklersiniz zaten. E, yorumlarda belirtirseniz güzel olur. Neyse, bunları yaparsınız. Ben de bunları paylaşıyor olurum. Bunlardan bir tanesini almanız gerekiyor. Ben bugün Three olanı aldım. Normalde Vodafone alacaktım. O da genelde hepsi on beş, yirmi, yirmi beş euro oluyor. Vodafone yirmi euro zannediyordum. yirmi beş euroymuş. Ya da ben fiyatı yanlış anladım. Farklı bir pakete baktım, bilmiyorum. O yüzden Vodafone almaktan vazgeçtim. Three'yi aldım. Three'yi aldıktan sonra direkt paket seçiyorsunuz. Karta para vermiyorsunuz. Direkt pakete para veriyorsunuz. Yani ben yirmi liralık, yirmi euroluk bir tane paket aldım. Bu pakette, bu paketin içerisinde sınırsız internet var. Ee, kendi işte three to three, yani three'den three'ye aradığınız zaman e, san-, sanırım o da unlimited, limitsiz. Avrupa'da, yani Avrupa ülkelerinde ayrıca kullanabileceğiniz on yedi euro, on yedi gigabyte olması lazım. Tam detayını hatırlamıyorum, öyle olması lazım. Onun haricinde bir de S M S veriyor. S M S'in sayısını da hatırlamıyorum. Yani aslında benim için önemli olan internetti. İnterneti de almış bulundum. O yüzden gerisi de çok da önemli değil açıkçası. Neyse. Şimdi o yüzden hattımızı almış bulunuyoruz. Bu hattı da yine, e, merkezden direkt olarak bulabilirsiniz. Zaten bu kartınızı normalde otobüs kartınızı çık-, çıkartmaya gittiğiniz zaman direkt olarak bunu da çarşıda bulabileceksiniz. Yani birçok firma var zaten. E, öncelikle bunu da sorabilirsiniz. Çünkü internetiniz olursa direkt Leap kartı çıkarmak için gide-, daha rahat gidebilirsiniz. Bu da size avantaj sağlar. Evet, iki tane önemli kartımızı çıkardık. Bugün bu ikisini de hallettim. Şimdi gelelim üçüncüye. Üçüncüsü de bize bir banka kartı lazım olacak. Yani eğer bir yerde çalışacaksanız veyahut da yanınıza para getirdiyseniz bunu muhafaza etmek istiyorsanız vesaire bir euro hesabına ihtiyacımız var.
Bunun için ben A I B Bankası'ndan geçen sene değil, iki sene önce geldiğimde zaten bir hesap açmıştım. E, direkt olarak o yüzden o hesabımı aktif ettirdim. E, zaten aktifti aslında, kullanmıyordum. Kullanmaya başladım. Bankanın şifrelerini falan teyit edip tekrar açtıktan sonra onları kullanmaya başladım. Bu işlemleri yaptıktan sonra zaten çok bir şey kalmadı. Tesco, birazdan buraya gireceğim. Ucuz bir marketlerden bir tanesi diyelim. Daha ucuzu, ucuzu da Lidl. Bunlardan daha sonra bahsediyor oluruz. Neyse. Ee, banka işlemi halletmemiz gerekiyordu. Bankayı da hallettim sayılır. Ee, kartımı aldım. Hesabım aktif bir şekilde kullanıyorum. Sadece daha önceki adresim ve telefon numaram farklı olduğu için onları güncelledim. Onun için de tekrardan işte adresime bir posta göndereceği, o postayla onaylamam gerektiğini söylediler. Onu bekliyorum şu an. Yani beş gün, üç ile beş gün arasında bu da sürüyormuş. Ee, bunu da hallettikten sonra işlemi tamamlayacağım. Neyse. Bu da basit olmasa da basit bir işlem sayılır. Ee, yapmanız gereken burada ne? Okulunuzdan bir tane bir evrak alıyorsunuz. Bu zaten size daha önce aslında ajans ile geldiyseniz ya da okulla irtibata geçtiyseniz okula hangi tarihler üzerinde bulunacağınız, e, okula kabul mektubunuz diyelim. E, hangi tarihler arasında okulda bulunacağınız yazıyor zaten. O, o evrağı alacaksınız. Onunla birlikte bankaya gidip başvuru yapacaksınız. Orada da yine adresinizin belli olması gerekiyor. Yani adres daha önceden biliniyor olması gerekiyor. Düşünüyorum başka ne, ne lazım olacak diye bize. Şimdi bunları hallettim. Son olarak şu anda markete gidiyorum. Marketten de, e, ufak tefek ihtiyaçlarımı alacağım. En azından temel ihtiyaçlarımı alacağım. Onları aldıktan sonra da işte, e, sonra evime tekrardan geçeceğim. Şimdi buraya geldiğiniz zaman biraz yemek konusunda da sıkıntı yaşayacaksınızdır bazılarınız. E, merkezde Ayla diye bir market var. Türk ürünleri satıyor. Reklam değil. Sadece ben kişisel olarak gidip orada Türk ürünlerini temin ettiğim için size de söylüyorum. Yani buradaki lezzetler biraz daha farklı olabiliyor. Orada en azından birkaç tane Türk malı ya da Türk lezzetleri bulabileceğiniz bir yer diyebilirim. Bunu yaptıktan sonra eğer ki bunu yapmak istiyorsanız veyahut da yapmak istemiyorsanız da burada ayrıca birkaç tane market var. Alışveriş yapabileceğiniz. Ee, Tesco benim daha önce kullandığım bir market. Bir de Lidl aktif olarak kullandığım bir market. İkisi de, e, ucuz yani diyebiliriz. İkisinden, ikisini de sizin teyit etmeniz daha makul olacaktır. Yani gelip burada bir bakarsanız fiyatlarına, size göre hangisi uygun geliyorsa ondan alışveriş yapabilirsiniz. Star falan da var ama onlar biraz daha pahalı geliyor bana. Hiç onları, e, katmıyorum. Bir tane daha vardı. Adını hatırlamıyorum. O yüzden onu söyleyemeyeceğim şu an. Evet, genel olarak bunları yaptık. Şimdi Son adım G N I B başvurusu. G N I B başvurusunu tabii Türkiye'de, e, olduğunuz zaman direkt olarak başvuru yapabiliyorsunuz. Yani burada olmanıza gerek yok. Yani buraya gelmenize gerek yok. Hatta Türkiye'den yaparsanız daha iyi olur. Buraya geldiğiniz zaman randevunuz, randevunuz hazır olur. Ben şu an bu randevuyu da henüz almamıştım. E, çünkü daha önce ben burada zaten bulundum. E, bu yüzden direkt olarak gelip burada tekrardan yenileme yaptıracağım şekilde başvuru yapacağım. En azından öyle biliyorum. <laughs> Bir sıkıntı olmazsa onu da bugün hallediyor olacağım. Baktığınız zaman dört tane evrağımızı da halletmiş olduk. dört tane işimizi de halletmiş olduk. Şimdi başka ne lazım olacak diye düşünüyorum. Başka da bir şey şu an aklıma gelmiyor. Gelirse de zaten detayları paylaşıyor olurum. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sorularınız olursa da altta belirtirseniz, ee, müsait olduğum zaman cevap verebilirsem veririm. Veremezsem diğer arkadaşlar biliyorsa da bunları paylaşıyor olur zaten. Bu da farklı insanların da bu bilgiye erişmesini sağlar. O yüzden bizim için daha iyi olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.